Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Derin Gezgin. Bugün sizinle birlikte doğum günü vlog çekeceğim.
Başlamadı aşkım, gel gel. Hadi gel Derin'le senin resmini çekeyim ben, gel.
Ay şurada gözlük yok.
Hadi aşkım. Vereyim mi? Hadi.
Abla versene bir tane gözlük.
Derin. Geç seni Aliş'le bir resmini çekeyim. Çok üzüldü başladı diye. Gel.
Saçımı ortadan ayırdık mı?
Bakalım. Gülümse.
Evet, Alişe yardım etti bugün masaya, değil mi?
Sen de şurada çekeyim.
Hadi geçin.
Ha, öyle.
Bence de kalsın. Hiçbir şey olmaz değil mi Merve?
Umarım beğenir beğenmeyen olacak bu arada. Bilmiyorum. O kadar güzel bir pasta. Pastası doğum günü olur mu?
Mina bu tarafa bakın kızım.
Ay herkes pembe beyaz giyinmiş, ne güzel oldu.
Çiçeklerin içinde çekiyorum.
Kızlar bir tek senle ben.
Buraya bakın.
Aa, kızıma saç.
O zaman sen git.
Derin telefonuyla çekeyim.
Ah kırıkmış.
Ya buraya geldiğimden beri çünkü
Kardeşin olduğunu. Oldu. Ha.
Hadi gel. Ama mumu şu an yakamayacağım.
Hayır şurada yap. Anne şurada yapmalıyım.
Niye?
Ay.
Rüzgar diye mi?
Gel bekle.
Ama burada masan gözüksün. Şurada dur derin lütfen.
Ne diyorsun canım?
Sen etmen.
Derin. Ya değil ya bak.
Hadi oturun.
Derin.
Oturun.
Tutuyorum. Derin.
Otur Sarecim, kuzucuğum sen de kuzum yanına. Fark etmez. Fotoğraf çekiyorsun de gelin. Gel Sarecim buraya otur. Ay kuzucuğum gel yanına.
Evet ya ben buraya. Gel. Gel birlikte tutuyorsun değil mi? Şu, şunu gördün mü? Biraz daha komik miydi?
Ay canım.
Senin de bir fotoğrafın olsun. Yukarıdan alsana biraz şöyle pastaları.
Dur pasta dönüyor.
Pasta niye dönüyor fink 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 ya?
Bir de şöyle çeksene. Ah.
Bella bak.
Baba. Bir de şöyle çek. Aa.
Arin gözüküyor ama.
Elin gel. Yanıma gel. Otur birlikte çekilelim.
Gözüm yaşarıyor ya.
Hoppala. Elini istiyor. Elin gel.
Dur biraz daha çıkman lazım.
Aa çok. Gel yanıma gel. Ay.
Tamam.
Öpüyor.
Çektim.
Sare sen saçlarını ne zaman kestirdin?
Bu hafta.
Çok güzel olmuş.
Saçım güzel çıkıyor mu? Bir şey olmaz.
Hareket etme.
Evet, Bella ile biz.
Şey de vermedim o yüzden beni bahane etmesin yani.
Kuzucuklar, hamburger mi yiyorsunuz?
Niye? Bakacak niye? Ha, buraya mı? Tabakları aldık buraya.
Anne. Anne. Tam dört beş poşet, altı poşet.
Anne Alice'i eve gönderdim sonra babam.
Olur.
Arin'i de alacağız.
Abla köpeği al.
Arkadaşıyla beraber. Arin gel.
Yine Amine alamaz. Dur ben alayım. Ama şimdi ben tabak vereyim o zaman herkese.
Hadi oturun buraya. Ali'cim sen de otur arkadaşınla.
Dur Bübracığım dur. Şöyle yapayım. Bunun kapağına da patateslerimizi koyarsınız.
Olur mu?
İçecek ayran mı, ice tea mi, e, gazoz mu? Söyleyin biz getirelim.
Gazoz.
Var mı?
Var tatlışım. Sen koladaki de.
Bir dakika, kim, kimse bir yemesin, fotoğraf çekeceğim.
Neslihan teyze ayran var mı?
Ayran var.
Heh.
Ben ayran. Ben de ayran.
Evet, ben de ayran.
Tabak getireyim mi ayrıca?
Yana. Yana yana.
Bak buradan içeceklerinizi alın. Ayranları buradan vereyim ben.
Sare bana kızlayım alır mısın?
Ayran kimler istiyordu?
Ben de alayım ayran. Ne yaptın Duru? Ben de ayran alabilir miyim?
Arkadaşlar çok büyük bir şey versene.
Ne oldu? Bella yok.
Yeşil, yeşil. Ayran Ayran içeceğim mi?
İlayda ha.
Belki annem içerim.
Ayran kızım.
Bana kulay verir misiniz oradan?
Bunlar soğuk mu ki?
Bana da oradan kolay verir misin?
Soğuksa ben de soğuk.
Fark etmez, ne gelirse onu yiyeceğim.
Benim de
Yok, tavuk yok.
Hep et.
Hepsi Hepsi et.
Tamam tatlım. Selam söyle.
Ee, hepsi etse?
E o zaman biz neden?
Hepsi. Hepsi etse ne, ne ayrı yapıldı onu anlamadım.
Sadece et ekmek, başka hiçbir şey konmayacak içine.
Ha.
Kimin öyle?
Hayır, bunları. Dur bakayım bir poşette.
Şu işte hiçbir şey yok. Var.
İçine hiçbir şey olmayan.
Bunu alın.
Şunu aç bakayım.
Ben alabilirim.
İçecek verebilir misin Öykü Lime?
Ay hepsine koymuşlar. Onunkinin içinde de var mı Öykü?
Deroş. Al bakalım.
Ay iyi, herkes Big Mac seviyormuş.
Ama ben cheddar sevmiyorum.
Ay özür dileriz. İşte tembel anne olunca öyle kısır mısır yapamıyor. <laughs>
Kanka sıçtım.
Niye böyle ki? Minoş, sen burada çek onun birkaç fotoğrafını. Tütüyü iki dakika tutuyor totosunda. Aa, az daha değil.
Aa ben de. Ay bir dakika.
Gelin.
Ben halay çekmek, ben halay akmıyor, akmıyor.
Kanka sana bağlamak daha mantıklı. Benim şarjım da bitiyor zaten.
Bence de. Ver şunu kapat bunu.
Oy.
İlayda'nın masum.
Tırnaklarım çok güzel.
Böyle duruyor.
Dur.
Allah'ım ben gıcık oldum. Sen de gıcık olacaksın.
Derin.
Anneler burada. Çocuklar partide. Ya çok güzelsiniz pespembe. Allah brightlarınızı görmeyi nasip etsin. Kızlar ne yapıyor bu deliler? Ha?
Göre hayat kes. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarıma.
İçimde yok, içimde yok bir çare. Bir tek sana oluyor.
Düşmem o tuzağa. İstiyorum o zor bekler kaçalım. Yaktı beni ya, söndür seni o zaman.
Kimin şuradaydı?
Bakıyormuşum o haline. Şimdi özlüyorum eski günleri. Gözlerini ayırmadan bak bir kez söyle kaç kere kalp severmiş.
Gelin buraya.
Çorgunluğu da abartırız. Yerine kim yoktum yine olamadı.
Gelin. Öykü.
Ben de sana katlanan biri çıkmadı.
Ilgın.
Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi.
Kanka ben onu
İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettim bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak, ayrılıklar, mutsuzluklar. Benim yok yok sonunda.
Ben oradan çarptım ya.
Tüm acılar tadacak. Yaşanacaksa yaşanacak.
Ha şuraya
Özeniyorlar.
Ya Gelin yapalım.
Ben burada yapacağım o şeyi. Gel.
Gel yapalım.
Ama burası çok dar.
Öykü biz seninle yapacağız.
Şöyle yapalım.
Duymuyor.
Evet. Ben düşmedim.
Kanka neden düşürdün?
Kanka ben oturuyordum. Buradan git.
Kanka saçın bozulmamış, merak etme.
Ben oturuyordum, bu düştü, ben bunu.
Allah böyle çarpar değil mi arkadaşlar?
Abi bak şöyle oldu. Burnunu onu sürdün ya. O yüzden gül yani.
Güldürün.
Evet, Reels çalışmaları.
Aa, burnuna şey gelmiş pasta. Derin Eskişehir.
Bilerek. Pastayı öne yap. Çiki çiki çiki.
Arkadaşlar ben telefon yok. Ben bunu çekeyim, beni çekeyim.
Hayır, siz göremeyeceksiniz.
Ben telefon yok, ne yapacağım? Ama çok açıldınız. Ben oyun oyundan çıkıyorum.
Hiç görünmüyor. Onlar
Oyunla oynamıyorum.
Bunda.
kanka bu şahıslar görünmeyecek. Sadece eller görünecek.
Ha tamam. Sadece telefonlarımız gözükecek.
Sadece telefonlar gel. Senin telefonun gözükmez böyle böyle.
Dur getir telefonumu.
Sen de yüksek.
Sen biraz geri git sonra çek.
Getir, beni çekiyorsun değil mi?
Sare, Sare. Gel bak bu bol şekerli sana vereyim gel.
Yo! Derin.
Ben de
Bir dakika kanka.
Ben, ben de seni çekeyim.
Öykü beni çekebilir misin?
Derinin çekeri.
Derin ben çekeyim mi seni?
Ama sonra ben.
Şöyle bir şey yapsak ya. Mesela biri çeksin, diğeri de arkadaşlar telefon götürsün.
Ha böyle değil mi?
Siyahta çekeriz.
Kızlar, kızlar gelip pasta
Siz mi? İyiyim bir siz.
Fotoğraf çekeceğiz.
Alın şuradan. Bak şimdi bir saniye. Ben şöyle yapacağım.
Ben
Böyle böyle. Böyle buradan alacağım. Alamazsın öyle.
Pizza dilimi gibi pasta.
Öyle alamazsın. Böyle koyman lazım. Tamam başkasına ver.
Ne bileyim seni.
Fotoğraf çekildin mi Derin tacınla?
Evet evet hepsiyle.
Ay bana çarp çarp.
Şu ışık.
Gel gel gel. Al al al.
Diyorum sana ya.
Arkadaşlar en azından yıkanmış olursunuz.
Deterjanla yıkanıyoruz. Esma alerjin tutacak, yapma.
Derin en azından sen de hadi bakalım hep beraber bir keselim diyoruz.
Bana ne? Yavaş Elicim illa. Arkadaşlar sinek yakalıyoruz.
Sen milyon milyar.
Milyar.
Aşkım acaba sahilde baloncuk içine mi girsen? Efendim baloncuk videosu.
Öykü annen seni istiyor.
Annem beni istiyor.
Benim arkamdakilerin üstüne tutsana. Döneceğim şimdi.
Kızlar gelsenize iki dakika.
Kar yağıyor. Balon yağıyor.
Derin.
Yapma yapma yapma.
Böyle olmuyor.
Oğlum aşkım. Durun ne kadar enerjik.
Siz geçin.
Tam otur o zaman.
Çocuklara hiç eğlenceli gelmedi.
Anne.
Eğlenceli önünde.
Tamam.
Öykü benim baloncukla da çekecekti sonra.
Bir şey söyleyeceğim.
Baloncuk.
Baloncuklu bir yarışma falan yapalım.
Açık mı ezdiriyorum?
Da baloncuk yakalıyor.
Hair drop.
Bir sürü baloncuk var. Üç, dört tane baloncuk var böyle.
Hair dropless. Bak.
Üfle böyle.
Seyirci.
En çok balon patlatan kazanır.
Bizi lütfen Taçla ve Queen'le çeker misin?
En çok baloncuk.
Oh.
Aa evet, gözlüklü olur.
Gel gel al al al.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Yorum yazmayı da unutmayın. Bu kadar yeterli.
Şimdi kaç yaşına girdin?
Şu an on üçü tamamladım. on dörde girdim herhalde değil mi?
Aman Allah'ım. Girdin sadece ama on üç diyeceğiz.
Ya on üçüm. on üçü doldurdum. Bu arada boğazım çok acıyor. O yüzden huş diye konuşuyorum. Ve durumumuz da burada son kişi olarak kaldı. İki gözlüklü yine.
İlk ben geldim.
Evet, ilk gelen son çıkan.
Evet ve son da gidiyor. Öyle şimdi içeri. Bay bay.